Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sanki mangalda kızarmışçasına lezzetli olan bu tavuk kanat ve tavuk butları hazırlayacağız. Yanına bir de nefis bir bulgur pilavı hazırlayacağım. Tarifini detaylıca malzemelerini açıklamalar kısmına ekliyorum. Dilerseniz oradan bakarak malzemelerinizi hazır hale getirebilirsiniz. Öncelikle 1 kilogram kadar tavuk kanat, tavuk but, hangisini seviyorsanız, benim aldığım pakette karışıktı. O yüzden bu şekilde kullandım. İyice yıkayıp suyunu süzdükten sonra böyle derin bir kasenin içerisine alıyorum. Ardından üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ, birer tatlı kaşığı tuz, karabiber, kırmızı toz biber ekleyelim. 2 diş sarımsağı rendeleyip katalım. Ardından 1 tatlı kaşığı dolusu salça, 2-3 yemek kaşığı kadar soya sosu, 1 tatlı kaşığı kadar ketçabı ekleyip tüm malzemelerimizi bir karıştıralım. Marine etmek için hazırladığımız bu sos sayesinde o kadar lezzetli oluyor ki gerçekten sanki mangalda kızarmışçasına harika bir tadı oluyor. Yani bu tarifle mutlaka denemenizi öneriyorum. Normalde farklı farklı tariflere baktığınızda soya sosu, işte ketçap vesaire bu marine sosunun içerisinde bulunmaz. Ama yani bir kez olsun şans verin, çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Ya bizim evde çocuklar da çok seve seve yediler. O yüzden ben bu tarifi de gönül rahatlığıyla ekliyorum kanalıma. Zaten beğenmediğim hiçbir tarifi de eklemiyorum tabii ki. Bu şekilde malzemelerimizi karıştırdıktan sonra hemen borcamıma aktaracağım. Herhangi bir fırın kabına aktarabilirsiniz. Kişi sayısına göre miktarı da arttırabilirsiniz tabii ki. Ben patates de kattım ama patatesi biraz az kullandım. Sadece bir tane böyle büyük boy bir patates ekledim. İrice doğrayıp patatesleri biliyorsunuz patatesler biraz daha hızlı şekilde pişiyor. O yüzden mümkün olduğunca iri şekilde bırakın. Böyle minik minik kesmeyin. Çok küçük keserseniz eğer patatesleriniz tavuk pişene kadar dağılır maalesef. Hemen tavuklarımı bir borcamıma aktarıyorum sırasıyla. Önce kanat, sonra But, sonra tekrar kanat olacak şekilde tüm tavuklarımı bu şekilde diziyorum. Yanına da hazırladığım patatesleri ekleyeceğim. Bu arada tarifimi izlerken bana destek olmak için videoma beğeni yapıp kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Sizin desteğiniz sayesinde benim kanalım da büyüyor. O yüzden lütfen beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram kullanıcıları Instagram üzerinden de nefis maceralarım yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Oradan da desteklerinizi beğeni yaparak, yorum yaparak bekliyorum. Ve kanalımdan herhangi bir tarifi denediğinizde bana Instagram'dan fotoğrafını gönderebilirsiniz. Patateslerin üzerine de 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağını gezdiriyorum bu şekilde. Ayrıyetten tuz da katacağım. Dilerseniz patatesleri fırın kabına aktarmadan önce ayrı bir kasede de yağlayıp tuzlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde dizdikten sonra hemen 180 derece fırınıma gönderiyorum pişmesi için. Ve başlıyorum bulgur pilavımı yapmaya. Onun için de 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı tencereme alıp hemen bir adet soğanı mümkün olduğunca ufak ufak doğrayarak tencereme ekledim ve kavurma işlemine başlıyorum. Soğanları kavururken ocağınızı böyle çok harlı ateşte bırakmayın. Biraz kısık ateşte olsun ki çünkü soğanlar çok çabuk yanabiliyor. Da ben de acelem olduğu zaman bu hatayı maalesef sık sık yapabiliyorum. O yüzden biraz daha yavaş şekilde yapmakta fayda var. Ocağınızı böyle çok harlı ateşte açmayın. Biraz daha orta ateşte olsun. Böyle rengi döndükten sonra soğanlarımızın hemen 2 yemek kaşığı kadar kuş üzümünü ekleyip bir miktar, yani 1-2 dakika kadar da bu kuş üzümünü kavurmaya devam ediyorum. Soğanlarım bu sırada biraz daha kavrulmuş oluyor. Ben kuş üzümünü bulgur pilavına çok yakıştırıyorum. Böyle yani hoş bir tat katıyor, aroma katıyor. Bilmiyorum, sevmeyeni tabii ki katmayabilir. Ama bence çok lezzetli oluyor. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Ardından üzerine bir su bardağı kadar yıkayıp suyunu süzdüğüm bulgurlarımı ekliyorum.
Bu arada söylemeyi unuttum. Fırında tavuklarınız pişerken kesinlikle en alt rafına bir fırın kabının içerisine su doldurarak bırakın. O buharıyla iyice tavukların da iç kısmı pişsin. Yani fırınınızın eğer fanlı ayarı varsa fanlı ayarda da pişmeye bırakabilirsiniz. Fanlı ayarda biliyorsunuz iç kısmını biraz daha nemli nemli şekilde pişiriyor. Yani dış kısmını sadece direkt kurutmasın. Amacımız o. Ve bulgur pilavımıza da devam ediyoruz. Hemen üzerine bir çay bardağı da domates sosu. Hemen yazdan hazırladığımız domates sosları tabii ki bugünler için hemen yemeklerimizi çok güzel lezzetlendirmek için domates soslarımızı kullanıyoruz. Tencereme ekliyorum domates sosunu da. Bir çay bardağı gayet yeterli oluyor. Benim domates sosum böyle çok sıvı sıvı değil. Biraz daha hani katı kıvamlı bir domates sosu. Hani siz nasıl yapıyorsunuz bilemiyorum. Hani biraz daha sıvı bırakıyorsanız eğer isteğe bağlı 1,5 çay bardağı kadar da ekleyebilirsiniz. Ve daha sonra bulgurlarımın üzerine de 2,5 su bardağı kadar sıcak suyumu ekleyip hemen baharat ilavesini yapmaya başlıyorum. Öncelikle tuzumu ekliyorum. Ardından nane, bence bulgur pilavına çok yakışıyor. Kırmızı toz biber, karabiber. Bu baharatlarımı ekleyip karıştırıyorum ve üzerini kapatıp bulgur pilavımın da pişmesini sağlayacağım. Baharatları dilediğiniz şekilde çeşitlendirebilirsiniz. Ben bu şekilde katmayı tercih ettim ama bu yani naneli yapmadıysanız daha önceden kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Piştikten sonra da bu şekil oluyor bulgur pilavımız. Enfes oldu. Ve hemen pişen tavuklarımı da size göstermek istiyorum. Üzerleri böyle kızardı. Patateslerim çok güzel bir şekilde pişti. Ve sonra hemen tabağıma aktarıp servise başlayacağım. Ya bence çok güzel görünüyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi, yorumlarınızı da bekliyorum. Tabağıma aktarırken de hemen birazcık şekil şukul olsun diye bir kaseyle birlikte pilavımı aktaracağım.
Böyle bir kaseye bulgur pilavını doldurup üzerine böyle bir iki pıt da vuruyorum. Birbirine yapışsın, hemen dağılmasınlar diye. Tabağın üzerinde ters şekilde kapatıp hemen kaseden ayırıyorum. Ve daha sonra yanına biraz tavuk, biraz patates, biraz daha süs püs. Ben süsleme için de ince kıydığım maydanozlarım vardı hazırda, onlardan kullandım. Sizler de eğer maydanozunuz varsa çok güzel böyle tabağınıza hoş bir renk katıyor. Gayet güzel görünüyor. Patateslerimi de ekliyorum. Söylediğim gibi kişi sayısına göre miktarı arttırabilirsiniz. Detaylıca malzemeleri ben açıklamalar kısmına da ekliyorum. Dilerseniz oradan bakarak malzemelerinizi hazır hale getirin. Benimle birlikte videoyu izlerken de eş zamanlı şekilde bu tarifi yapabilirsiniz. Yanına bir de çorba, mis yani, daha ne olsun ki, bir de ortaya bir salata. Çok güzel bir öğün oluyor. Akşam yemeği için gayet hoş bir öğün. Denediğinizde ben lezzetini de çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Bu şekilde pilavımın kenar kısımlarını maydanozlarla süsledim. Bence gayet hoş bir sunum oldu. Hoş bir tabak oldu. Servis tabağı oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.